Dur, bu video senin için. Bu videoyu izledikten sonra hayatını değiştirme kararı alacaksın. Bunu iddia ediyorum. Evet değerli dostlar, ben söylemekten hiçbir zaman bıkmayacağım. Doğru bildiğiniz yanlışlardan kurtulmadığınız sürece istediğiniz hayatı yaşayamazsınız. Evet, herkes şikayetçi. Neden olmuyor diyor ya da bunu neden yaşıyorum diyor. Hiçbir şey yapmadan bir şeylerin olmasını bekliyorsunuz. Olmaz. Daha çok beklersiniz. Ne dedik daha geçen gün? Yaradan evreni bir sistem üzerine yarattı. Bizim de hayatımızı, yaşantımızı bu sisteme bağladı. Ne ekiyorsak onu biçiyoruz. Bir doktora gittiğinizde doktor size ilaç yazıyor. O ilaçları alıyorsunuz, parasını veriyorsunuz, gelip evde oturuyorsunuz ama ilaçları kullanmadan iyileşmeyi bekliyorsunuz. Vallahi daha çok beklersiniz. Böyle düzelemezsiniz. Ne diyoruz YouTube kanalımızda? Sizler için oynatma listesi oluşturduk. Doğru bildiğiniz yanlışlardan kurtulmanız için muhteşem ötesi tavsiyeler var. O tavsiyelerimizi izleyip hayatınıza uygulayın. Çoğunuz izliyorsunuz ama hayatınıza uygulamıyorsunuz. Çünkü bana gelen mesajlardan veya yorumlardan görüyorum. Sizler sadece birer izleyicisiniz. Olmuyor, olmuyor. İşte o eve gelip o ilaçları almayanlar gibisiniz. Sizler o tavsiyelerimizi sadece izlemekle kalırsanız bir şey olmaz. Sizler ne yapacaksınız? O tavsiyelerimizi hayatınıza uygulayacaksınız. Uygulayacaksınız ki hayatınız düzelsin. Sizler hep sorunlara yöneliyorsunuz. Odak noktanız hep kurtulmak istediğiniz şeyler. Böyle olmaz diyoruz. Evet, bu videodan sonra hemen YouTube kanalımıza giriyorsunuz. Bionizye Akademi yazarsanız hemen çıkıyor. Oradaki oynatma listemize girin, izleyin, notlarınızı alın, yaptığınız yanlışları görün. Nasıl düzelteceğinizi zaten bizler anlatıyoruz. Yapacağınız bu, başka bir şey yok. Sizler kendinizi düzeltmediğiniz sürece hiç kimse sizi düzeltemez. İstediğiniz kadar terapi alın, istediğiniz kadar seanslar alın, düzelemezsiniz. Tamam? Bunu herkes söylemez, ben söylüyorum. Katkım olsun sevgiler, sizi çok seviyorum. Hepinizin çok iyi olmasını istiyorum. Hepinizin muhteşem ötesi bir hayatınızın olmasını istiyorum. Yola çıktığımız ilk gün ne dedik? Bizler size balık yemeyi değil, balık yakalamayı öğreteceğiz. Öğreteceğiz ki herkes o balığı yakalasın, mutlu, neşeli bir hayatı olsun. Canımsınız.